Evet sevgili arkadaşlar, yine eski vlog kapattık. Yeni bir vlog açılış yapıyoruz.
Aynen.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili takipçilerim. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun inşallah sevgili arkadaşlar.
Şuraya atacağım. Nereye? Küçüğüne.
Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizler deyiz elhamdülillah. Rabbim cümlemize iyilik versin, sağlık versin, huzur versin. Evet arkadaşlar, burada az önce vlog kapatıp yeni vlog başlamış oluyoruz inşallah Rabbimin izniyle.
Aynen.
Şimdi bugün misafir hazırlığına başladık. Özge ile bayağı bir şeyimiz az sonra gösteririz. Şimdi daha bir şey yapamadık. İşlerimizi hallettik. Daha yapacaklarımız da var. Onun içinde şimdi bir açılış yapalım, öyle işlerimize başlayalım dedik. Bugünümüz yoğun geçecek inşallah. İlerleyen saatlerde bizler ne bekliyor, ne yapacağız bir Özge bakalım. Ne Özge gören diyor ki becerikli Özge.
Bugünkü menümüz ne bakalım?
Bugünkü menümüzde ilerleyen saatlerde Özge inşallah anlatır sizlere.
Aynen.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Bir hazırlık içindeyiz.
Aynen.
Biberleri şeyleri doldurdum ben, patlıcanları.
Şöyle geleyim hatta göstereyim.
Şimdi böyle iri iri dolma yaprağı dolduruyor. Bir yaprak dolduruyorum.
Aynen.
Bunlar biraz iri işte.
Bağ yaprağı.
<clears throat> Bağ yaprağı dolduruyorum şimdi oraya.
Babam da bir taraftan patatesleri soyuyor. Ben de şuraları temizledim. Oturma odasını, tozunu mozunu her yerini sildim. Ettim. Bir salon ve mutfak kaldı.
Çiğ yine içini çiğden yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Aynen. Bunlar.
Geçen yaptığım gibi aynen size tarif vermiştim. Şimdi de bir yaprakları sarıyorum inşallah.
Aynen öyle. Bir yerden başladık bakalım.
3 çeşit dolma olmuş olacak inşallah.
Şimdi menümüzü de şöyle bir sayalım bakalım ne yapıyoruz. Mercimek çorbası yapalım dedik.
İnşallah.
Daha sonra işte bu dolma sarmayı yapıyor annem.
3 çeşit dolmamız var.
Aynen.
Arkasından makarna yapacağız keşli.
Keşli makarna yapacağız.
Bir de patatesli köftemiz var fırında.
Aynen. Soslu, köfteli, güzel patatesli yemeğimiz olacak.
Soslu olacak, evet. Ondan sonra taze fasulyemiz olacak.
Taze fasulye.
Bir de salatamız. Komposto yerine cacık mı yaparız ya da bilmiyorum ne yaparız.
Aynen öyle. Cacık yapar mıyız? Salatalığımız yok ama almamız lazım o zaman.
Az sonra şey edeceksin ya.
Az sonra gideceğim ya, tamam.
Evet.
Aynen öyle. Bu şekilde menümüz.
Bir de cacık yaparız, evet. Aynen öyle, yoğurdumuz var.
Aynen, annem taze yoğurt yapmıştı zaten bir ara. Böyle bakalım, sizlere de bunları bir çekeyim dedim. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, biz yoğun tempoyla annemle iş yapıyoruz bir taraftan. Şöyle hemen size dolmaları göstereyim bakalım. Bakın 3 çeşit dolmamız pişti. Daha sonra buraya annem taze fasulyeyi attı. Ben şöyle mercimek çorbasını yaptım. Sadece bir blenderdan geçmesi gerek. Daha sonra <clears throat> şöyle açayım fırına. Buhar bir gitsin. Bakın köftelerimiz fırında pişiyor. <clears throat> Ay, patateslerimizi de baharatladık. Köfteler pişer pişmez onları hemen bir borcama alıp aynen patatesleri de hemen fırına süreceğiz.
Garnitür şeklinde. Köfteyi biraz salçalı.
Aynen salçalı bir sos yapacağız onu.
Patatesleri kuru yapacağız.
Aynen öyle.
Beraber ikisini servis yapacağız.
Şu an anne ne yapıyorsun sen bakalım?
Patlıcanlar var. Kalan baksana gideceklerin hepsi.
Evet.
Bunları da güzel şöyle kızartıp köftelerin üzerine böyle sebzeli gibi olsun diye döküvereceğim inşallah.
Aynen. Aynen. İçerideki masayı göstereyim size. İçerideki masayı ben hazırladım. Babama bakın cam siliyor. Camları silmiştim aslında ama leke yapmış. <laughs> Babam da camları siliyor. Bakın.
İlacım var ya benim, istemeyeceksin benden ha.
Neyi istemeyeceğim?
İlacı.
Niye? Kendim alırım baba yani, sorun değil.
Biraz zor bulsun.
<laughs> Niye? Her neyse. Bakın masayı güzelce hazırladım. Hurmalarımızı koydum. Burayı erkekleri alacağız. Kadınlara da şimdi şuraya hazırlayacağım. Bu masada şimdi babam pide almaya gitmişti. Sıcacık pideler. Pideleri oraya alıp şu masayı güzelce silip buraya bizler için masayı hazırlayacağım. Bir tek makarnamız kalıyor. Keşli makarna yapacağız demiştik sizlere de.
Pilav yapmayalım diye dolma çünkü pilav olduğu için.
Aynen, dolma pirinçli olduğu için pilav yapmayalım dedik. Onun için keşli makarna yapacağız. Böyle bakalım. En son masalar hazırlandıktan sonra, yemekler tam piştikten sonra sizlere de çekmeye çalışacağım.
Yoğurttan cacık da yaptık.
Ha, aynen yoğurttan cacık da yaptık. Bir koca
Kase veya
kase şey ne denilir? Tupa işte, büyük tupanın içine bayağı bir cacık yaptık.
yoğurt bayağı.
Buzdolabında dinleniyor. Buz gibi olsun istedik. Bu şekilde.
Evet sevgili arkadaşlar, sevgili takipçilerimiz, bu saat oldu. Özgü beni oturtturdu, anne kapanış yapmam lazım diye. Neyse şimdi oturdum karşısına arkadaşlar. İnanın bugün geç başladık işlerimizi yapmaya Özge ile. Temizlik bir taraftan. Çünkü çocuklar da burada kaldığı için bazıları şey sormuşlar. Az önce gözden geçirdim. İşte böyle böyle geliniz nerede diye. Gelinimiz nerede? Gelinimiz evinde arkadaşlar. Onlar da çocuklar burada tatilde kalmak istediler. Çocuklar kalmak isteyince o da evde misafir çağırdı, bir şey etti. Yani herkes evinde köyünde sevgili arkadaşlar. Yani nereden ne çıkarıyorsunuz ben inanır mısınız anlayamıyorum bazı insanları. Olabilir de insanlar hayatında bir şeyler de olur, şöyle de olur, böyle de olur. Bunu böyle sorgulamanın hiçbir manası yok diye böyle de bir kızıyorum yani. Bazen soruyorsunuz şu nerede bu nerede diye. Biz içimizde olanlardan bahsediyoruz, içimizde olmayanlardan bahsetmiyoruz. Lütfen o nerede bu nerede diye sormanın hiçbir anlamı yok. Bu şekilde çocuklar tatilde burada kalmak istediler ve kalabilirler, en doğal hakları. Şu anda Almanya'da okul tatili. Her zaman da gelemiyorlar çünkü hafta sonu çocuklar camilere gidiyor, derslere gidiyor, bir şeyler diyor. Lütfen bir yerlerden bir şey çıkartmayalım. İnsan hayatında her şeyde olabilir. Bu da çok normal ve doğal bir şey. Lütfen bunu da böyle bilelim yani. Bazen gerçekten hani sinirlenmeyeyim diyeyim, sinirleniyorum. Yani biri soruyor aşağıdan, biri de yukarıdan soruyor. Sanki şey gibi.
Ya bilinçli kasti yapıyorsunuz ya böyle bir şeyler yapıyorsunuz.
Yani arayı kızıştırmaya ne gerek var? <laughs> Aynen.
Yani bilmiyorum artık. Yani beni ilgilendirmiyor kimin ne sordu ama bunun da cevabını vereyim. Çünkü aynı soruyu aşağıda soruyorsunuz. Bir de yukarıda ilgi çekilmediğimde ta yukarıda da soruyorsunuz. Beni seven arkadaşlarım, beni seven takipçilerim böyle bir şey sormuyorlar. Allah onlardan razı olsun. Ben zaten o insanların samimi olduklarına ve bizi takip ettiklerine inanmıyorum. Onlar sadece öyle işine geldiği gibi, işine geldiği yerden şu şu mu bu bu mu bu kadar yani. Ne selam ne sabah ne bir şey.
Aynen öyle.
Şu şu nerede bu nerede? Bu ne nerede? Gel buyur araştır gel. Ben anlatırım sana geldiğinde. Sinirleniyorum gerçekten gecenin şu saatinde.
Evet.
Sinirlendiriyorlar bazen beni. Tamam sinirlenmeyeyim diyorum ama gerçekten de aşağıda başta soruyorlar, bir de ta sonunda soruyorlar.
Yani herkes bir de hani bahsetmiyoruz. Çünkü mesela abim kendisini de göstertmiyor, etmiyor.
Arkadaşım içimizde olanları aynen içimizde olanlardan bahsediyoruz.
Hani o ailecek eşine kendisini göstermek istemiyor. Bahsetmesini de istemiyor. Yani biz saygı duyuyoruz. Siz de saygı duyun arkadaşlar.
Aynen öyle yani niye bahsedelim içimizde olmayan insanlar arkadaşım, niye bahsedelim yani?
Hani aynen öyle. <laughs>
Neyse böyle diyorum, sinirleniyorum arkadaşım her kimsen bundan sonra seni bloke ettireceğim. Özellikle sensin o. Sürekli aynı şeyleri soran birisisin.
Aynen.
Ve ben senin samimi olduğunu gerçekten bizleri böyle severek takip ettiğine de inanmıyorum.
Biz hem görüyoruz daha önceden kaç yorum yaptığınızı, ettiğinizi.
Allah razı olsun. Aynen öyle. Biz biliyoruz kimin kim olduğunu. Herkes tanıyoruz elhamdülillah.
Hangi kötü yorum yaptı yani bu önceden yazıp silmiş olsa bile bu biz sayfasına girdiğimiz an görebiliyoruz.
Aynen öyle.
Onun için aynen öyle.
Onlar kimin kim olduğunu biliyorlar. Biz de biliyoruz. Onun için ben sana burada cevabımı vereyim de bir gece rahat uyursun inşallah.
<laughs>
Neyse arkadaşlar Allah razı olsun. Sizlerden gelen çok güzel mesajlar. Çok o kadar güzel mesaj atıyorsunuz ki. İnanın ben bazen hastalığımı unutuyorum. Bana o kadar güzel tavsiyelerde bulunuyorsunuz. O kadar güzel şeyler anlatıyorsunuz. Diyorsunuz ki hiçbir şey yapmasında konuşman yeter diyorsunuz. Ama bazen bakın ben de sinirlenebiliyorum. Çünkü sabah geç kalktık. Aslında bugün bir arkadaşımızın kayınpederi vefat etti. Ben cenazeye bile gidemedim ki uyuyakalmışım. 11'de cenaze namazı kılmış. Ona da çok üzüldüm. Gitmek isterdim. Cenazesine katılmak isterdim. İnsan nelerle uğraşıyor, millet nelerle uğraşıyor. Artık bana geliyorlar bazen. Biz dün biliyorsunuz orada toplantıdayken arkadaşımıza haber geldi. Kayınpederi hastanede vefat etmiş. Çok üzüldük. Arkadaşlarımız hep birlikte gerçekten üzüldük. Ben öğleden sonra kılınır diye düşündüm. Sabah da dün akşam çocuklarla geç yattık. Sabah da uyuyakalmışım arkadaşlar. Namazı da beklemiştim sahurdan sonra. Saat uyandığımda 12'ye geçiyordu. Yani cenaze namazı kılınmıştı. Çok üzüldüm. Allah rahmet eylesin bu arada.
Amin.
Gülbahar Taşkın arkadaşımızın kayınpederi vefat etti. Allah mekanı cennet eylesin.
Amin.
Bundan 6 ay önce de hanımı vefat etmişti. Rabbim arkasına koymadı. İnşallah orada cennetine buluştursun onları. Şu mübarek gecede Ramazanları yüzü hürmetine.
Amin.
Cenazesi Türkiye'ye gitti herhalde bugün. Bu şekilde arkadaşlar misafirlerimiz vardı. Ben Özge ile dediğim gibi misafir hazırlığına geç başladık. Çocuklarla biraz şey yaptık yani uğraştık, böyle oynadı Özge ile biraz oyun oynadılar çocuklar, bir şeyler yaptılar.
Aynen.
Sonracığıma Özge sizlere menümüzü gösterdi zaten. 3 aile misafirimiz vardı.
Evet.
Elhamdülillah çok güzel. Hemen böyle tam vaktinde her şeylerimizi çok güzel hazırladık. Çok güzel sohbetler ettik. Saat 1'e geldi gittiklerini herhalde. Bayağı oturduk.
Aynen.
Elhamdülillah. Allah razı olsun. Sevindik, sohbetler ettik. İnsan için uzun zamandır böyle fazla da pandemiden dolayı görüşemediğimiz için.
Çoktandır evet. E bir de sen de burada değildin biz yani uzun bir vakit.
Ben de evet, ben de burada olmadığım için güzel oldu.
Özlemişik böyle. <laughs>
Çok memnun oldum gelmelerine. Allah razı olsun inşallah. Rabbim bizleri böyle güzel günlerde buluştursun arkadaşlar. Bu şekilde dedik.
Aynen.
Bugünümüzü böyle tamamladık. Ben aşağıda şimdi Özgü zaten çok yoruldu bugün. Gerçekten ben çok fazla bir şey, gene de elimden geldiği kadar yaptım. Dolmaları, bir şeyleri yaptım.
Sen de yaptın, sen de yoruldun. Zaten halsizsin.
Veya bir şeyler yaptım ama da servisi kaldıydı, uydu buydu. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şu anda da çocuklar aşağıda hala oyun oynuyorlar. Ben artık vlog kapatayım dedim. Ben safır yemeğini Özge başka bir şey yaparken safır yemeğini hazırladım.
Her şeyi hazırladık. Aynen.
Bir şeyler yaptım çocukların istediğine göre. Aslında yemek var ama onlar ille de bir şeyler istiyorlar sağ olsunlar. Niye gülüyorsun? Özge dediğim gibi o mutfakta lavaboları falan temizledi.
Güzel.
En son kalan bulaşıkları temizlerken ben de onların istediklerini yaptım. Masanın üzerine hazırladım. Az sonra inşallah safır yemeği yeriz gene Rabbim izin verirse arkadaşlar.
Aynen.
Bu arada sizlere bir kapanış yapayım dedim. Dediğim gibi çok teşekkür ediyorum. Yapmış olduğunuz güzel yorumlar için. Allah razı olsun hepinizden de. Çok güzel yorumlar görüyorum. İnanın tek tek hepsini okuyorum ama gerçekten sadece böyle şu şu bu bu diye cevap yazamıyorum.
Hiç cevaplamaya fırsatımız yok gerçekten.
Bugün düşünün mukavelemi bile dinleyemedim. Üzüldüm yani. Ama inşallah yarın ikisini birden dinlerim Rabbim izin verirse. Çünkü Özge bugün evde biraz ince temizlik de yaptı.
<laughs> Aynen öyle.
Koltukların arkalarını, camları,
Camları, koltukları çektim, ettim derken.
dolapların içlerini, her yerlerini.
Aynen dolapların içini 40 yılda bir yapıyorum.
Evet.
Uzun zamandır yapmamıştım.
Aynen.
En son sen Türkiye'den işte gelmeden önce yaptıydım derinden. Her gün almıyoruz yani ne yalan söyleyeyim o dolabın içine.
Yok, her gün alınmıyor. Şu anda Ramazan'da zaten öyle şey yapılmıyor.
Bir takinde anneme diyorum ki lütfen camlı aynalı bir şeyler almıyorsun yasak. <laughs> Çok tozlanıyor.
Evet öyle oluyor ama sürekli silinmediği için de her günü tutup onları silmiyoruz yani.
Aynen.
Onun için arkadaşlar öyle böyle işlerimizi yaptık elhamdülillah. Dediğim gibi hem yemekte hem temizlikte dediğim gibi ince iş olduğu için bayağı bir tam son zamanda böyle işimizi bitirdik. Tam
Aynen. Tam bitti iftar oldu.
tam bitti, iftar oldu yani, misafirlerimiz geldi. Güzel oldu elhamdülillah. Rabbimize şükürler olsun. Bugünümüzü atlattık Rabbimin izniyle. Çok teşekkür ederim sevgili takipçilerimiz yapmış olduğunuz güzel yorumlar için. Biz güzel yorumları Allah razı olsun diyoruz. Güzel bakan güzel dostlar diyoruz. Biz güzel bakanı da bize nasıl bakanları biliyoruz. Ben artık umursamıyorum ama bazen de geliyorlar dediğim gibi. Ta başına bir şey soruyorlar, ta ortasına bir şey soruyor, bir de başında aynı kimseler genelde.
Aynen.
Sizlerin de mutlaka dikkatini çekiyordur. Ben de buradan cevabımı vereyim arkadaşlar.
Bu kadar insanların için dışını kimsenin sorgulamaya etmeye de gerçekten hakkı yok. Biz zaten yani aynen öyle.
Hani soru sorulabilir ama bu kadar insan hayatına müdahale etmenize gerekmiyor.
Biz zaten içimizde olandan bahsediyoruz. İçimizde olmayanı şu şu nerede bu nerede demenin hiçbir manası yok.
Aynen. Aynen öyle.
Onun içinden çok teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Ben sizlere söylemiyorum. Benim söylediklerimi kime gittiğini zaten biliyorlar. Allah'a emanet olun sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. İnşallah yarın güzel bir yeni vlogda buluşuruz hep birlikte. Allah'a emanet olun. Seviyorum sizleri.